Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Melek. İş çıkışı hemen eve geldim. Üstümü değiştirdim. Hem yemeğim yoktu hem de banyom çok kirliydi. Şimdi hemen banyoya gireyim. Temizlik malzemelerimi aldım. Eldivenlerimi taktım ve banyomu yıkayacağım güzelce de. Çok kirliydi. İşten çok geç çıkıyorum arkadaşlar. Geldiğimde de kalan işlerim varsa onları hallediyorum. Kireç sökücü arkadaşlar sıkıyorum ve çamaşır suyu döktüm güzelce. Çalıştığım için fırsat buldukça temizlik yapıyorum. Akşam üzeri geldim. Hem yemeğim yoktu hem de dedim ki banyo çok kirli. Onu da aradan çıkarayım. Benim şansım arkadaşlar. Ben video çekerken üst komşum süpürgeyi çalıştırıyordu. O yüzden biraz sesli oldu. Neyse ki çabuk bitirdi. Bu da benim şanssızlığım galiba. Banyom çok küçük arkadaşlar ama kullanışlı. Evde o şekilde küçük ama çok kullanışlı ve çok güzel bir yer. Hemen banyomu yıkayalım. Çok çabuk kirleniyor arkadaşlar. Hemen kireç e, gibi her taraf e, kireç tutuyor. Yani en az e, iki günde bir silmeniz gerekiyor. Ben de çalıştığım için biraz geç siliyorum maalesef. Çok videoda belli olmuyor ama bayağı kirliydi. Ama mis gibi oldu.
Burayı güzelce sildikten sonra camları unuttum arkadaşlar. Öncesinde kireç sökücüyü sıkayım. Onlar güzelce bir on beş yirmi dakika bekleyene kadar ben diğer işlerimi hallederim. Sonrasında zaten kaldığım yerden devam ederim. Kullandığım kireç sökücü arkadaşlar. Camları sıkıyorum. on beş yirmi dakika bekletiyorum. Sonrasında güzel bir bezle güzelce silip sonrasında suyu, suyla yıkıyorum. Pırıl pırıl oluyor. Arkadaşlar ben videonun çoğu yerinde hızlandırdım. Sizi sıkmamak adına, e, çoğu yerde hızlandırma yaptım. Çünkü banyoda çok zaman kaybettim ve uzun uzun olduğu için de birazcık hızlandırdım.
Ben çekmeceleri silerken köpükle bekleyen camlarımı da güzelce siliyorum öncesinde. Kireç tutuyor arkadaşlar. Su damlaları diyelim. Sonrasında güzelce sildikten sonra su tutuyorum. Tertemiz oluyor. Hiçbir şey kalmıyor. Dediğim gibi e, banyoda hemen hemen e, hepsini hızlandırdım. Sizi çok fazla sıkmamak adına. Sildikten sonra arkadaşlar e, bir daha farklı bir deterjan kullandım. Tekrardan köpük sıktım. Tekrardan bezle sileceğim. Sonrasında su tutacağım dediğim gibi. İçime sinmedi. Lekeler hala duruyordu bazı yerlerde. Bir daha köpük sıktım ve bir daha bezle üstünden geçip sonrasında su tutacağım. Tertemiz oluyor zaten.
Evet arkadaşlar, gerçekten pırıl pırıl oldu, mis gibi oldu. Güzelce ne temizledim. Alt bölümü arkadaşlar deterjanlarımı koyuyorum. Şimdi güzelce sileceğim ve deterjanlarımı dizeceğim oraya.
Sildim yeri arkadaşlar. Şimdi de deterjanlarımı diziyorum. Bunu yerler için hazırladım arkadaşlar. Kovada kalan yerleri de siliyorum. Yerleri silerken maalesef yine çekmeyi unutmuşum. Sonrasında fark ettim ama yapacak hiçbir şey yok. Sildiğim yeri kuruttum arkadaşlar. Peçetelerimi de koyuyorum.
Mis gibi oldu, pırıl pırıl oldu. Şimdi yemeğime geçebilirim. Biber dolmasıyla sarma yapacağım arkadaşlar. Pazı sarması bilen var mıdır bilmiyorum ama. Bir bardak pirinç yıkamıştım daha öncesinde. Sevdiğim baharatları koydum. Karabiber, pul biber, tuz, isot ve sumak vardı arkadaşlar. Yağımı da ekliyorum. Şimdi güzelce karıştırıp sonrasında maydanoz ve soğanımı da ekleyeceğim. Ben bütün malzemelerimi çiğden yapıyorum arkadaşlar. Bazıları pişirerek yapıyor. Ama bu şekilde yapıyorum. Çok da güzel oluyor. Bu arada acı biberi bol bol kullandım. Pul biber, isot, pazıları getirdim arkadaşlar. Bir diş sarımsak ekledim. Rendelemiştim. Güzelce karıştırdım. Böyle bir kıvam aldı. Gerçekten çok güzel oldu. Salçayı bol bol kullandım. Daha öncesinde kasaptan kemik almıştım. Arada sırada alıyorum arkadaşlar. Bu şekilde dolmalarımın altına koyuyorum. Çok lezzet veriyor. Şimdi bunları güzelce dizip biber dolmamı ve sarmalarımı dizeceğim üstüne. Birkaç tane göstereceğim arkadaşlar. Sonrasında sarmaya devam edeceğim. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Arkadaşlar lahananın yaprağı diye biliyorum. Pazı dedikleri o olsa gerek. Hemen biber dolmalarımı da birkaç tanesi doldurayım. Sonrasında sarmalarımı sarmaya devam edeceğim.
Ben acıyı çok seviyorum arkadaşlar ve acıyı yemeklerde çok kullanırım. Elimde çok lezzetli olduğu için yemek yapmayı da çok seviyorum. Videonun çoğu bölümünde arkadaşlar hızlandırma yaptım. Sizleri sıkmamak adına. Şöyle göstereyim. Sonrasında hepsini sardım arkadaşlar. Ve koydum üstüne. Altını da yaktım. Harcımı yaptığım tabakta e, dibinde su koydum arkadaşlar. Üstüne döktüm. Yağ falan dökmedim arkadaşlar çünkü zaten iç harcım yağlıydı. Kalan bulaşıklarımı da hemen aradan çıkartayım.
Hemen kontrol edeyim arkadaşlar. Pişiyor mu, pişmiyor mu diye. Şöyle yakından da göstereyim. Gerçekten çok güzel oldu. Ara ara kontrol ettim arkadaşlar. Hala pişmemiş. Pişirmeye bırakıyorum artık. En azından yarınki yemeğim aradan çıktı diyeyim. Ben çiçekleri çok seviyorum arkadaşlar. İki tane çiçeğim var. Aşırı yeşillik, doğa, ağaç çok seven bir insanım. Yemeğim pişerken arkadaşlar arada sırada bir defterim var. Kendimle dertleşiyorum. Oturuyorum. Hiç kimseye söyleyemediğimi o deftere yazıyorum. Kimseye anlatamadığımı belki de bu sayfalara döküyorum. Bana çok iyi geliyor. Denemenizi tavsiye ederim. Yemeğim pişerken de hem biraz kendimle dertleştim hem de bir kahve içtim.
Her mevsim çok güzeldir ama bence bana sorarsanız yazın daha çok güzeldir. Kış bana göre hiç değil. Soğukla aram hiç yok. Dışarıda hava buz gibi arkadaşlar. Uzun uzun yazdım arkadaşlar. Gerçekten bana çok iyi geliyor. Kitap okurken de çok kendimi iyi hissederim. Tıpkı yazı yazdığım gibi. Videomu bitirdikten sonra yazmaya devam ettim. Neredeyse yarım saat yazı yazdım diyebilirim. Bana destek olan herkese çok çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Gerçekten çok iyi insanlar da var. Kötü insanların olduğu gibi. Ama ben kötü insanlara bakmıyorum. Ben iyi insanlara bakıyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın.